Evet arkadaşlar, bugün Niğde'nin üç günlük hava durumunu inceleyeceğiz. on dokuz Nisan Pazartesi günü sıcaklık en düşük on dört santigrat derece, en yüksek ise yirmi dört santigrat derecedir. Nem ise en düşük yüzde yirmi yedi, en yüksek ise yüzde ellidir. Rüzgar ise güneydoğu yönünde on yedi kilometre bölü saat hızla esecektir. yirmi Nisan Salı günü sıcaklık on beş santigrat, en düşük on beş santigrat derece, en yüksek ise yirmi dört santigrat derecedir. Nem ise en düşük yüzde otuz, en yüksek ise yüzde elli dokuzdur. Rüzgar ise güneydoğu yönünde otuz kilometre bölü saat hızla esecektir. yirmi, yirmi bir Nisan Çarşamba günü sıcaklık, hava sıcaklığı en düşük altı santigrat derece, en yüksek ise yirmi bir santigrat derecedir. Nem en düşük yirmi bir, yüzde yirmi bir, en yüksek yüzde yetmiş bir. E, rüzgar ise güneydoğu yönünde on kilometre bölü saat hızla esecektir. Bu üç güne ait en düşük sıcaklık verilerini bir sütun grafiğinde gösterebiliriz. on dokuz Nisan'da yağış ihtimali yüzde ondur. Yani yağış ihtimali oldukça düşüktür. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.